Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Sümeyye. Bugün aracımı muayeneye getirdim ve bu süreçte adım adım nelere dikkat edeceğiz sizlere aktaracağım. Eğer aracınızın muayene tarihi geldiyse ve bu süreci nasıl daha kolay atlatabilirim diyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlayalım. Ben de ilk kez araç muayenesi yaptıracağım zaman biraz endişelenmiştim. Ancak birkaç basit kontrolle bu sürecin nasıl daha kolay olabileceğini tecrübe ettim. Bugün bu deneyimimi sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda muayene öncesi belgelerden aracınızda dikkat etmeniz gereken detaylara kadar hepsini liste halinde konuşacağız. Ayrıca muayeneye hazırlık sırasında yapabileceğiniz küçük ama etkili kontrollerden de bahsediyorum. Arkadaşlar, öncelikle araç belgeleriniz ve evrak kontrolünüz tam olmalı. Aracınızın ruhsatı mutlaka yanınızda olmalı. Aynı zamanda trafik sigortanız da mutlaka yenilenmiş veya süreci devam ediyor olmalı. Eğer trafik sigortanız yoksa aracınız muayeneden geçmiyor. Bir diğeri de egzoz emisyon ölçümü. Eğer aracınızın egzoz emisyon ölçümü yoksa mutlaka öncesinde yaptırmanız gerekir. Bu belge olmadan aracınız muayeneden geçmiyor. İkinci konumuz araç dış donanım kontrolü. Farlar ve aydınlatma sistemleri, aracın bütün ışıklandırma sistemi tam şekilde çalışır durumda olmalı arkadaşlar. Diğeri lastikler arkadaşlar. Lastiklerin diş derinliği, genel durumu kontrol edilmeli. Diğeri aynalar ve camlar arkadaşlar. Aynalar ve camlar sağlam olmalı. Ön camda görüşü engelleyen çatlak ya da hasar olmamalı. Plakanız da okunabilir olmalı ve yasal ölçülere uygun şekilde monte edilmiş olmalı. Daha sonra aracın iç donanım kontrolü de önemli. Emniyet kemeri, korna, silecekler ve göstergeler de tam şekilde çalışıyor olmalı. Dördüncü konumuz fren sistemi ve süspansiyon. Bu da çok önemli. Aracınızın süspansiyon sistemi sorunsuz ve sarsıntısız bir sürüş sağlamalı. El freni de kontrol edilmeli. Beşinci ana konumuz da egzoz ve motor kontrolü. Egzoz sisteminde herhangi bir kaçak veya aşırı gürültü olmamalı. Aracınızın yağ ve sıvı seviyeleri de iyi durumda olmalı. Motorunuzun suyunu ve aracınızın yağını mutlaka eklettirip değiştirip kontrol etmelisiniz. Bir diğeri de akü arkadaşlar. Akünün bağlantılarını ve şarj durumunu da kontrol etmelisiniz. Altıncı diğer konumuz zorunlu ekipmanlar. İlk yardım çantası, yangın tüpü, reflektör ve stepne de aracınızda bulunması gereken zorunlu ekipmanlardan biri. Arkadaşlar, tüm bu hazırlıkları yaptıktan sonra son olarak E-Devlet üzerinden araçlarım kısmına girerek muayene bölümünden kendinize uygun olan gün ve tarihi ayarlayarak aracınızı muayene istasyonuna götürerek işlem yapabilirsiniz. Araç muayenesine randevu saatinizden biraz erken gelmeniz gerekiyor. Çünkü burada yapmanız gereken diğer işlemler olacak. Aracınızın plakası ve kilometre sayısına göre vezneden işlem sırası almanız gerekiyor. Daha sonra aldığınız bu sayıyla içerideki vezneden, gişelerden muayene ücreti ödemek için çağrılıyorsunuz. Ayrıca muayene ücretini nakit olarak ödemeniz gerekebilir. Hazırlıklı gelmenizde fayda var. Muayeneye gitmeden önce de aracınızın iç ve dış temizliğini yaparsanız uzmanlar aracınızı daha rahat kontrol edebilir.
Tüm bunları yaptıktan sonra muayene istasyonundaki süreciniz daha kolay ve sorunsuz geçecektir. Umarım faydalı olur. Bu gibi bilgilerin devamı için beni takip etmeye devam edin. Burada aleni video çekmek yasak. O yüzden hep böyle telefon altta altta. Sanki evladım ehliyet sınavına girecek de onun çıkmasını bekliyorum böyle başarıyla. Kapıda dikiliyorum. Bütün evreleri izliyorum şu an.